Herkese selamlar. Pazartesi günündeyiz. Bugün izin günüm. O yüzden şöyle birazcık Bremen merkeze doğru gideyim dedim. Merkeze doğru gidiyorum şimdi. Yan tarafımız nehir. Ben de bu yeşilli yoldan gidiyorum. Şimdi merkeze geldik. Nehrin üzerinden geçiyorum. Şurada da kiliseler var. Nehrin o tarafında. Bisiklet yolundan doğru gidiyorum. Evet, kilisenin önüne doğru geldik. Şurası belediye binası. Burası da ana meydanlardan bir tanesi. Önce bisikleti park edelim. Park ettik. Şimdi birazcık etrafta dolanalım bakalım ne var ne yok. Evet, şimdi meşhur Bremen mızıkacıların heykelinin oradayız. Burası belediye binasının hemen arkasında yer alan kısım. Buraya koymuşlar heykeli. Millet de ayaklarıyla burnuna değip şans getirdiğine inanıyor. Burası o meşhur dar sokaklardan olması lazım. Ee, dar sokağa geldik. Böyle kenarlarda marketler var. He, değişik hediyelik eşyalar satılıyor.
Evet, şimdi bir alışveriş merkezine doğru gidiyordum. Ee, geldim. <laughs> Evet, Hristiyan mezarlığında ilk defa gerçek gözlerle gördüm. Canlı olarak. Çok nizami yapmışlar ama. Her taraf yeşil. Mezarlıkları güzelmiş. Ha, resimleri de var. Evet, şimdi alışveriş merkezinden çıktık. Yaklaşık olarak kırk dakika bisiklet mesafesinde alışveriş merkezi. Bir de kırk dakika dönüşündeyim şu an. Bizim köprüye doğru gidiyorum. Karşıya geçeceğim. Karşıya geçtikten sonra hemen hemen bir on dakikalık daha mesafemiz var. Alışverişten de bir şey almadım ya. Çok beğenemedim. Fiyatlar da fena değildi aslında. Outlet gibi bir yere gittim. Bakalım ne olacak. Araya gidiyoruz. Gökhan abinin arabası. <laughs> Köfteci. Geçerken selam verelim bakalım.